Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir açılımla sizlerleyim yine. Aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi, hayatınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Sadece lay lay lom mu? E, ciddi değil mi? Gönül mü eğlendiriyor? Yoksa söylediklerinde, yaptıklarında, hareketlerinde kalben size karşı hisleri var mı? Niyeti ciddi mi değil mi? Bunun açılımını yapıyorum sizlere. Bakalım aklınızda ve kalbinizde niyet ettiğiniz kişinin duygu ve düşünceleri size karşı hangi yöndeymiş? Gelin hep beraber buna bakalım. Bu enerji okumasını birlikte yapalım. Hadi bakalım, güzellikler gelsin inşallah. Kolektifte birçoğunuz nelerle mücadele ediyorsunuz bakalım. Evet, bu kafanızı kemiriyor mu? Acaba doğru mu değil mi? Seviyor mu sevmiyor mu? İstiyor mu istemiyor mu? E, keyif mi yapıyor? Zaman mı geçiriyor gibi soruların cevaplarını bu videoda bulabilirsiniz. Evet, öncelikle eğer ki kanalıma abone değilseniz, ilk defa karşılaşıyorsanız benimle e, hemen e, hızlıca kanalıma abone olarak, bildirimlerinizi açarak, beğeni ve yorumlarınızı da yaparak e, buradan akan enerjiye uyumlanabilirsiniz. Tüm videolarım sadece ve sadece e, abonelerime ve abone olacaklara niyetli olarak paylaşıyorum arkadaşlar. Bu dengeyi kurmadığınız zaman buradan akan enerji sizi bulmayacaktır ve olmayacaktır. Boşuna dinlemiş olursunuz. Spiritüel alanda alma verme dengesi çok önemlidir biliyorsunuz ki. Sizler de buna uyun lütfen. Bu e, tarot bir enerji okumasıdır. Bu enerjilerin sizi bulması için e, tabii ki benim e, sunduğum şartları ve niyetlendiğim şartları yerine getirdiğiniz takdirde e, videolarım size ulaşacaktır. O enerjiler size ulaşacaktır. Lütfen bunu atlamayalım. E, dikkat edelim. E, sizden ricamdır. Çünkü yoksa o enerji sizi bulmaz ve uyumlanamazsınız. Uyumlanmak için şartları yerine getirmeniz gerekiyor. Yine aynı zamanda aşağıdan şuradan şurada çıkıyor sanıyorum videonun katıl butonu var arkadaşlar. Size özel, kişiye özel e, orada içeriklerim mevcut. Özel üyelere özel içeriklerim mevcut. Oradan da üye kısmından üyelik başlatabilirsiniz ve özel içeriklerime e, ulaşabilirsiniz oradan. Yine tabii ki süper teşekkürlerinizle destek verebilirsiniz bu enerjileri hızlıca hayatınıza çekmek adına. Evet, bakalım kalbinizde ve aklınızdaki kişinin niyeti neymiş? Biliyorsunuz ki ben, beni tanıyanlarınız bilirsiniz. Ben çok desteğiyle çalışırım arkadaşlar. Çok severim farklı destelerle okumayı ve çalışmayı. O yüzden destelerimi biraz değiştirdim şimdi bu açılımda. Farklı farklı desteler kullanacağım. E, farklılık olsun diye. Hadi bakalım sizler için hayırlı olsun. Tabii ki öncelikle Altın Tarot Klim destemi kullanacağım. Bununla başlayacağım.
Sizler de şartları yerine getirerek hemen dinlemeye başlayın. Niyet edin bakalım. Aklınızda ve kalbinizdeki kişiyle ilgili onun düşünceleri, hal ve tavırları gerçek mi değil mi? Buna niyet edebilirsiniz. Tam anlamıyla niyetinizi yapın lütfen. Hmm, vallahi bu kişinin <laughs> şimdi bu, bu ilişki sanki böyle biraz paraya ve maddiyata dayalı bir ilişki gibi. Aranızdaki ilişki şöyle iyice görebilmeniz açısından bir açıyı bir ayarlayayım ben size. Evet. Sanırım böyle daha iyi oldu. Aslında şöyle de yapabilirim ama daha düzgün bir şekilde. Heh, evet, böyle de sizin için daha net oldu. Şimdi valla bu ilişkinin içerisinde arkadaşlar para ve maddiyatla ilgili bir gündem var. Bir durum var. Ee, bunu belirtmek isterim öncelikle. Peki ne olabilir bu durum? Para ve maddiyatla ilgili. Ya sizin durumunuz ya da sizin konumunuz, sizin statünüz çok çok yüksek olabilir. Bu kişi o yüzden sizinle birliktedir. Ee, çok saygın bir aileye sahip olabilirsiniz ya da çok zengin bir aileye sahip olabilirsiniz. Maddiyat konusunda bir durum gelişebilir orada. Ya buna çok fazla takılmış olabilir kişi, ilgisini çekmiş olabilir. Ya da sizin maddiyatla ilgili bir gündeminiz olabilir. Karşı taraf bunlara sahiptir. Siz onunla beraber e, olma durumları söz konusu olabilir ama bir maddiyat içeriği var burada arkadaşlar. Ve çok keskin kararlar da veriliyor. Ya bu ilişkide bir taraf çok keskin. Nedense bilmem bir taraf acayip keskin. Hemen kesip atıyor. Hemen kesip atıyor. Böyle bir durum söz konusu. Hiç arkasına bile bakmıyor belki de. Hanginizsiniz bu? Ee, ilişkinizi bir gözden geçirin bakalım. Kim bu kadar keskin kararlar veriyor? Umursamıyor. Kesip atıyor. Bitirebiliyor. Uzaklaşabiliyor. Ya da hiç aramayabiliyor. En ufak bir tartışmada, en ufak bir sıkıntıda e, çok fazla aramıyor olabilir burada. Peki kim bu? Yani hangi taraf bu? Şimdi şu destemden bir e, bakmak istiyorum. Ne, hangi tarafmış bunu yapan? Bu kadar vurdum duymaz. He, bakın aşk da var aslında. Arada aşk ve mutluluk var. Ve bir, bir aslında bu ilişki sizin için bir şans. Şanslı bir ilişki. Belki de çok fazla ketumluk ve çok fazla e, bir taraf çok fazla e, ben merkezli veya benci. O yüzden e, bu ilişkiye zarar veriyor olabilir, manipüle ediyor olabilir. Doğrudan bir ilerleme söz konusu burada. Şans ve aşkla beraber çok güzel uygun zamanlardasınız aslında. E, aşk var bu ilişkide. Hani e, çok böyle kandırma ya da aldatmaca ya da öyle e, hisleri yok, zaman geçirme gibi bir şey yok arkadaşlar burada. Onu belirteyim. Öncelikle bu açılımda beni dinleyenleri adına e, aşk kesinlikle var, hissiyat kesinlikle var ve şanslı bir e, ilişki de aslında bu. Ama kişiler karakterleri ve belki de m, yapılarından kaynaklı bunun farkında olmayabilirler. Fazlaca birbirlerine zıt olabilirler. Fazlaca para odaklı, iş odaklı olabilir bir taraf. Diğerine zaman ayırmıyor olabilir. Çok keskin, gereksiz, ani çıkışlar, kararlar alınıyor olabilir. Bu da ilişkiyi zedeliyor ve karşı tarafında e, acabaya sürüklüyor olabilir zihninde, beyninde. Acaba beni sevmiyor mu? Acaba benimle oynuyor mu? Acaba beni istemiyor mu? Acaba şöyle mi? Acaba böyle mi olmasına sebebiyet veriyordur bu tavırlar arkadaşlar. Ha, aşk var mı? Var. Kesinlikle aşk var. İki tarafta e, bu e, enerji mevcut arkadaşlar. E, bazı huyları ve tavırları değiştirmek gerekiyor belki sorun yaşıyorsanız eğer. O sorunları yaşamamak için bazı huy ve tavırları değiştirmek ya da bırakmak ya da ötelemek ya da e, bir fedakarlık yapmak diyebiliriz. <laughs> Böyle de bir durum söz konusu. Hmm. Yalnız burada e, sanıyorum ki şüphecilik içerisinde çok fazla, bak yine bir vurdum duymaz <laughs> uçlarda yaşayan birisini verdi burada. Yine aynı şekilde. Şimdi burada aslında yaralı, daha önce belki bir e, aldatılma, bir üçlü ilişki, bir karmaşık durum içerisine girmiş olabilirsiniz. Bunun şüphesini daha önce yaşamış olabilirsiniz ya da gerçekten yaşamış da olabilirsiniz. Şimdi bu güvensizlik ve bu durum sizi rahatsız ediyor olabilir, acabaya düşürüyor olabilir. Güven sıkıntısı e, ilişkide e, farklı ta- tavırlar sergilediğinde, keskin kararlar ya da keskin hamleler yaptığında acaba yine mi diye düşünebilirsiniz. Zihninizden bunları atın lütfen. Onlarla yaşayamazsınız. Çünkü bakın aşk artık bazen öyle bir e, aş, aşkını e, ifade etmeye çalışıyor aslında kişi. Sevgisini ifade etmeye çalışıyor size. Anlatmaya çalışıyor. Biraz sert bir dille anlatıyor belki ya da sizin istediğiniz biçimde anlatmıyor olabilir. Evet, bazen öyle, bakın böyle joker kartıyla böyle bu bazen öyle bir ya vurdum duymaz uçlarda yaşayan bir karakter bu. Bu da sizin acabaya düşürüyor işte arkadaşlar maalesef ve böyle bir sıkıntıda yaşamışsınız muhtemelen, bir ara böyle bir durum gerçekleşmiş ve bir şeyleri ölçüp biçip teraziye koymanız gerekiyor. Teraziye koymak gerek. Siz sürekli bunu e, hayatınızda, zihninizde, beyninizde, arka planda bunu çalıştırıyor oluyor, olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ben böyle bir hata yaptı, bir yanlış yaptı, bir sıkıntı yaptı zamanında. Şu an ben ona güvenmek ya da güvenmemek konusunda çok fazla e, Tartıyorum iki tarafı da. Teraziye koyuyorum ama bir tarafın hangi tarafın ağır geldiğini şu an kestiremiyorum mantığında olabilirsiniz ve kişi yaptığı hareketlerden ve tavırlardan sizi şüpheye düşürüyor olabilir. Ee, ama aşk kesinlikle hissiyatı var. Onu belirteyim. E, hata yapmış mı? Yapmış. Evet, bu bir üçlü bir sıkıntı geldi burada. Bakın bir üçlü, üçlü aşk. Üç tarafta mutsuz olduğu bir aşktan bahseder bu. Üçlü ilişki, yani karmaşık bir ilişkinin içerisinde sizin güveninizi sarsmış büyük ihtimalle ve o yüzden de sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz ve güvensizlik hissini ortadan kaldırması gerekir. Ee, siz de bunun için çaba göstermeniz gerekir. Bu şekilde e, asla devam edemez bu ilişki. Tutkuyla devam edin. Bakın, eğer ki gerçekten istiyorsanız, kişiyle birlikte olmak istiyorsanız, bir yol almak istiyorsanız, bir ömür e, beraber olmak istiyorsanız orada birazcıkın e, tutkunuzu ön plana çıkartmanız gerekir. Davranışlarınızla sevginizi gösterin. Ya çok uzaklaştınız siz de kişiye, çok fazla belki tavır yapıyorsunuz, çok fazla e, söylemek isteseniz de söylemek, söylemediğiniz kelimeler, belki güzel şeyler sarf etmiyorsunuz. Biraz araya bir mesafe koymuş olabilirsiniz kafanız karışık olduğu için. Dikkat edin. Orada biraz sevginizi ifade etmeye çalışın. Davranışlarınızla göstermeye çalışın. Yoksa daha fazla zarar verebilirsiniz. Karşı taraf zaten çok keskin <laughs> ve bunu onu durdurmak biraz zor olabilir. Daha istemediğiniz alanlara yönlenebilir, gidebilir bu ilişki. Kendinize ve bedeninizi de dinleyin. İyi beslenin. Yeterince uyuyun lütfen. Bu niye geldi biliyor musunuz arkadaşlar? Çok fazla kafayı yorduğunuz için, bilinç altında çok çalıştırdığınız için, öyle mi böyle mi şöyle mi gibi, yani bu kadar aslında kendinizi yormanıza gerek yok. Kendinizden değerli değil hiç kimse hayatta. Bunu da asla unutmayın. Olacağı varsa olur, biteceği varsa biter. Siz ne deseniz de biter. Eğer bitecekse, sizdeki zamanı dolduysa bir şekilde çıkar gider hayatınızdan. Ama tabii ki burada bir emek de varsa eme- enine boyuna düşünülmeli. Bir taraf biraz daha, karşı taraf çok keskin olduğunu düşünüyorum ben. E, bunu alıyorum aslında açılımda. Çok keskin, gereksiz çok fazla çıkışları olabilir, çok fazla hırçınlığı olabilir, gereksiz çok fazla tavırlar yapıyor olabilir, çekip gidiyor olabilir, umursamıyor olabilir. Bu ihtimallerin hepsi çok yüksek burada ve narsist bir kişiden bahsediyoruz. Ve tabii Allah kolaylık versin böyle bir kişiyle. Ee, siz de tabii sınırlarınızı belirlemeniz gerekiyor. O öyle yapıyor diye siz de alttan alacak değilsiniz ya da siz e, fedakarlık yapacak değilsiniz. İki tarafın da fedakarlık yapması gerekir. Aşk ya da sevgi bu değildir. Ee, siz kendinizden fedakarlık etmeyin lütfen. Çünkü eminim, biliyorum ki, e, farkındayım ki, hissediyorum ki birçoğunuz o sınırları aşmışsınız zaten. Ee, karşı tarafı sevdiğinizden, işte bilmem kıyamadığınızdan, ayrılmak istemediğinizden, kaybetmek istemediğinizden kişinin birçok şeyini tolere etmiş olabilirsiniz, sineye çekmiş olabilirsiniz. Bunu yaptığınız için de şu an bu konumda olabilirsiniz. İşte bunu yapmamanız gerekiyor. Herkes sınırlarını başından belli etmesi gerekiyor. Herkesin işine gelirse, gelmezse yapacak bir şey yok. Ama siz karşı taraf mutlu olacak diye kendinizden ödün verirseniz siz mutsuz olan yine siz olursunuz.
Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Peki melekler ne söylermiş bu açılımda? Yani kişinin hisleri var ama tavırlarını değiştirmesi lazım, tutumunu değiştirmesi lazım. Öyle bir şey yapmalısınız ki onu o karaktere değiştirmeniz lazım. Sinirlendiğinizde e, hizmete odaklanın. Böyle olumlu yönleri ve güçlü yönleri hayata geçirmeye çalışın. Başarı, başaracağınızı gözünüzden canlandırın. Bakın imgeleme yapın. Başaracağınızı gözünüzde canlandırın. Gayet güzel giden e, işleri hayal edin, imgeleyin e, ve e, sonrasında gerçeklerini yaşayın arkadaşlar. Meleklerin mesajı buydu size. İmgeleme yöntemiyle e, yani çekim yasasını kullanın. Çekim alanını kullanın. E, olumsuzluk göndermeyin. E, olumlu enerjiler gönderin ki e, olumları size geri gelsin. Bu enerjiler de bu şekilde çalışıyor. Kişi e, hisleri var size karşı arkadaşlar. Ama çok çabuk e, yıkıp yakıp gidebilecek kapasitede birisi. O yüzden sizi de endişeye ve korkuya ya da e, düşünceye, e, güvensizliğe sevk etmiş olabilir bu kişi. E, acıması olmayan bir kişi olabilir. Sevse de gider, bırakır, uzaklaşır. Böyle karakterler var e, ve şu an öyle bir karakterle de karşı karşıyayız. E, gerçekten zor bir karakterdir. E, siz kendiniz bir bakın bakalım, bir kendiniz bir tartın bakalım. Böyle bir kişiyle ömür boyu yapabilir misiniz, yapamaz mısınız? Sevgi ne kadar e, fedakarlık yapılabilir? Sevgi nereye kadar? E, bunların hepsini bir düşünün bence. Evet, şimdi bir şifalanma yapalım. Sizler de niyet edin. Gold Reiki enerjisini çalıştıralım. Bu açılımda e, ve bu açılımı şimdi, şu anda ve sonra dinleyecek olan herkesin ilişkilerine Gold Reiki şifa enerjisi gönderiyorum. Alın ve kabul edin arkadaşlar. Sizler de ilişkinizin şifalanmasına niyet ederek bu enerjiye uyumlanın. Biraz enerji göndereyim. Şifa olsun. Ben hızlıca bir aktarım yaptım. E, bu ilişkinin şifalanması niyetine, en yüksek hayrınıza e, şifalanması niyetiyle sizler de alın ve kabul edin lütfen. E, şartları da unutmayın arkadaşlar. Beğeni, yorum mutlaka yapın. Süper teşekkürlerinizle de kanalımı destekleyebilirsiniz. Ve yine e, sonradan izleyecek olanlar için de bu enerji geçerlidir. Sizin ne zaman karşınıza çıkarsa bu video o zaman aktif olacaktır arkadaşlar. Zamansız zamana niyetlidir. Kendinize çok iyi bakın. Başka açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.